Hemen anlatıyorum. Ben burayı açalı 2,5 ay oldu. Geçen ayda çoraplarımı çaldılar. Ben çoraptır hani küçük bir şey diye önemsemedim. Ama bu ay daha yeni sergilediğim montumu yaşlı bir kadın alıyor koluna. Sanki kendi malıymış gibi kameralara baka baka elini kolunu sallaya sallaya çekiyor gidiyor. Polise de bu konuda şikayette bulundum. Ve bu hırsızın bulunmasını istiyorum. Benim canım yandı, başkasının canı yanmasın bu konuda. Çünkü bu benim borçla aldığım bir ürün. O yüzden ben bu tarzdaki insanların bulunmasını istiyorum.